Okay. Canlı yayınımız başladı. Bir kontrol edelim. Hızlı bir kontrol. Bugün Seven Days ile devam. Devam ki. Ses, ses iyi galiba. Çok patlama vermez. Bağırmadığım süreçte. Bakalım. Evet. YouTube'da gözüküyor. Bir drop var sanki. Bakayım. O bayağı bir. Niye, ne oldu? Bir şey indirme mi oldu? No. Drop. Tamam, gitti galiba drop. Şimdi düzeldi. Tamam, sesleri de kontrol. Oyunumuz zaten başladı. Başka bir sıkıntımız yok gibi. Zaten başladı. Evet. Yayından da bir ses kontrolü yaptık. Ses kontrolü de iyi. Tamam, sesimiz iyi geliyor. Şimdi bakalım. Nerede kaldık? En son ne yaptık? Bunlar ne? Ha, şunun çatısı. Galiba karanlık gözüküyor ya. Şunun video kısmından parlaklık seviyesini buraya bir çeksek. Şimdi daha iyi. Evet. En son ne yaptık? Şimdi on sekizinci gündeyiz. Akşam on dokuz, yirmi, yirmi bir. Ee, iki günümüz var. Yani bugün bitiyor. Bugün ne yapalım? Ne yapalım? Bugün aslında şunu bir tamir etsek. Taşımız yok. Tamir edip odun keselim. Bayağı bir oduna ihtiyacımız var.
Yine bir e, bir iki K'lık odun yapsak iyi olur. Şu ikisini buradan kaldıracağım. Bir tane kapı yapacağım buraya. Bunu üçlerim belki. Aslında zıplanmıyor. Gerek de yok. Desem daha iyi olur ama. Ağaç kesimi nerede yapsak? Burada yapalım ya. Burası daha iyi. Önce bir taş bulmam lazım. Baltayı bir onaralım. Önümüzde bir şey yok. Güzel. Bunlar boş. Sonra şu kırmızı işaret olan tarafa gideceğiz. Orada bayağı bir ev varmış. Ben görmemişim. Abi taş yok mu? Aa, kastı. Tamam. Hadi bir taş ver ya. <clears throat> Böyle yapsam. Olmuyor. Kili veriyor bana. Bana toprak değil de taş lazım aga. Ne? Böyle yapsam. Oha la. Bunlar bildiğin koşuyor üzerime. La kasma bir dur. Bunlar nereden çıktı ya? Şunlara bak. Bildiğin hortla şunlar. Tek tek indirsem aslında. Neyse aga, bulaşmayın bana.
Kuruttum ya ben burayı. Bu haritayı kuruttum. Bir şey bulamıyorum. Mesela tahta çıktı. Taş çıkmadı da tahta çıktı. Ne? Tamam, mis gibi. Hadi tahtamızı bulduk. Tahta diyorum ya. Taşımızı. Şimdi şu bir K'lık ağaç kessek aslında iyi. Sıkıntı değil. <clears throat> Bu arada son yayında yemeğimiz yoktu. Onu hallettik. İyi bir loot yaptık. Tamam. Başka? Bu da okey. Aa, burada araç var aslında. Aracın şeyini alabiliriz. <clears throat> Ne oldu? Takılma oldu.
Dur bakalım. Yine bir oyun cici galiba. E mouse hareket ettiriyor mu, etmiyor? Bak etti. Sıkıntı ya bu. Bak şimdi hareket etmiyor mouse. Tamam. Oldu galiba. Oldu. Oyunda ı-ı, etmiyor. Oyun bir gitti yine. Ee, şunu bir kapatalım. <clears throat> Aslında yayını kapatayım, yeniden açayım. Öyle daha iyi olur.